Kulis Haber. Erdoğan'ın Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda verdiği talimat sızdı. A K P'den seçim hamlesi. AK Parti kulislerinde seçim öncesi hareketlilik başladı. A K P lideri Erdoğan'ın Merkez Karar Yönetim Kurulu sonrası verdiği 'vekil' talimatı ortaya çıktı. İşte A K P'nin iki bin yirmi üç seçim stratejisi. iki bin yirmi üç seçimlerine bir yıldan az bir süre kala vatandaş çığ gibi büyüyen ekonomik sorunlarla baş etmeye çalışıyor. Cumhur İttifakı adayının Cumhurbaşkanı ve A K P lideri Erdoğan olacağını açıklarken, Millet İttifakı kesin seçim tarihinin açıklanmasını bekliyor. Erdoğan'dan vekil belirleyen talimat. Muhalefet seçim hazırlıklarını yürütürken, geçmiş seçimlere nazaran işi daha da zor olan AK Parti kanadında telaş başladı. Pazartesi günü seçim çalışmalarının konuşulduğu A K P Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda Erdoğan'ın kurmaylarına verdiği talimat ortaya çıktı. Artık seçim sathı meyiline girdik diyen Erdoğan'ın, milletvekili adaylarının belirlenmesi konusunda hazırlık yürütülmesi için talimat verdiği belirtildi. Numan Kurtulmuş, Hamza Dağ, Ömer Çelik gibi isimlerin bulunduğu dar bir kadro ile oluşturulan strateji heyetinin de seçim için çalışmalarını hızlandırdığı öğrenildi. A K P'den seçim hamlesi. Strateji çalışmalarına ilişkin konuşan ancak ismini açıklamayan A K P'li üst düzey bir yetkili, A K P'nin seçim stratejisini, yirmi yılda yapılanların anlatıldığı ve geçmişteki icraatların yeni vaatlere dayanak oluşturacağı bir anlayış üzerine kurulacağını açıkladı. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte milletvekilleriyle periyodik toplantılar yapılacak ve vekillerden sahadaki çalışmalarını bu strateji üzerine devam ettirmeleri istenecek. A K P'li üst düzey yetkili, şu anda vatandaşta belirli siyasi kanaatlerin oluştuğunu ancak bu kanaatlerin oy verme davranışına dönüşmesi için seçim sürecine girilmesi gerektiğini söyledi. Yetkili, aslında bu kitlenin belirli bir aidiyetleri vardır. Ancak kararsızlığının yansıması seçim döneminde görülür. Ekonomideki ivmelenmeyle birlikte kararsızlar yeniden AK Parti'ye döner, görüşünü dile getiriyor.